Ramazan geldi, hoş geldi, gönüllerimiz şenlendi. Karagöz ve Hacivat ile evlerimiz neşelendi. Perde açılsın, haydi başlasın.
Selamun aleyküm Karagöz'üm.
Aleykümselam patlak gözüm.
Karagöz'üm ne var ne yok.
Ya sorma canım, çok sıkkın çok.
Sıkıcan iyidir tez çıkmaz Karagöz'üm.
Ya bırak benimle dalga geçmeyi.
Dalga denizde olur, köpükleri sahile vurur.
Bak Hacivat, sinirlendirme beni. Koştururum camiye doğru seni.
İlahi Karagöz'üm, mübarek günde insanın canı sıkılır mı hiç? Sen kendine meşgale bul.
Ya İstanbul'da şelale nerede bulunur?
Ne şelalesi Karagöz'üm? Meşgale.
Hmm, anladım. Meşale diyorsun. İyi de meşaleyi bulup ne yapacağım? Yangın çıkarırım, evleri ateş alır, ortalığı telaş sarar, polis gelir beni arar.
Ya ilahi Karagöz'üm, ne yangını ne ateşi ne, ne meşalesi? Ben sana meşgale dedim yahu, meşgale.
Aa, bıy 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 bıy. Peki o ne?
Yani uğraşacağım bir iş, güç, bir faaliyet bul.
Hmm, bıy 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 bıy. Şimdi anladım.
Yahu bu mübarek Ramazan ayında insan hiç sıkılır mı?
Aa, sıkılmaz mı?
Sıkılmaz. Bak Karagöz'üm, sen zikrini, fikrini değiştir, kendini geliştir. Bu ayda Kur'an-ı Kerim'le de çok meşgul olmak lazım. Yüce kitabımız Kur'an'ın ilk emri ne? Hadi söyle.
Dinle.
Bilemedin Karagöz'üm.
Aa, bıy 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 bıy. Öyleyse yaz.
Yine bilemedin Karagöz'üm.
Aa, buldum buldum. Ee, Allah, düşün, taşın.
Olmadı Karagöz'üm. Yine bilemedin. Arkadaşlar biliyorsanız siz söyleyin.
Oku.
Aferin Yunus Emre. Karagöz'üm sen de duydun mu? İyi belli.
Aa, tamam tamam. Duydum duydum, öğrendim. Çok kolaymış ya. Oku, oku.
Yüce kitabımızın ilk emri oku. Peki sen Ramazan'da mukabele okuyor musun?
Ben Ramazan'da bu kahvede okuyor muyum? Daha doğrusu Ramazan'da bu kahveye de gitmiyorum ben ya.
Karagöz'üm ben mukabele dedim, bu kahvede demedim. Onu da nereden çıkardın?
İyi de mukabele ne?
Karagöz'üm, hani Ramazan ayında hafız ya da hoca Kur'an okur. Cemaat de yani bizler de takip ederiz ya ellerimizde Kur'an'la.
Ha, şimdi anladım.
Ha, işte çok şükür mukabeleye gidiyor musun? Takip ediyor musun? Ramazan demek Kur'an ve mukabele demek.
Aa, bay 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 bay. Ben televizyondan izliyorum ya şu korona belasından.
Ha, televizyondan izliyorsun. Ne izliyorsun?
Ee, çizgi film, belgesel, haberler. Ya ne izleyeceğim? Sen sordun ya mukabele diye.
Ya ne bileyim, şaşırdım ben de Karagöz'üm sen televizyondan izliyorum deyince.
Hacivat, Diyanet T V'yi aç isen de izle. Ramazan'da mukabeleye katıl bizle.
Aman Karagöz'üm, aferin sana. Bir mübarek ayı geçir Kur'an'la. Kur'an kelamların en güzeli. Kim ki Kur'an bilmedi sanki dünyaya gelmedi.
Aa, Ramazan Kur'ansız mukabelesiz hiç olur mu ya?
E doğru dersin Karagöz'üm. Karagöz ve Hacivat, seninle ben nasıl birbirimizden ayrılmaz iki arkadaşsak, Kur'an ve Ramazan da birbirinden ayrılmaz.
Ee, Diyanet T V'de mukabele dinlemenin de tadına doyulmaz.
Şeker Hoca mı okuyor yoksa?
Ee, hocanın adını bilmem. Şeker mi lokum mu? Ama bir güzel okuyor. Sanki ağzından bal damlıyor. Hiç sorma.
Eee, madem Ramazan'da Diyanet T V'de mukabeledeyiz, sevgili çocuklar, ailecek hepinizi bekleriz. Bugün de sizleri Allah'a emanet ederiz.